Evet. Hazırsanız başlıyoruz arkadaşlar. Trabzonspor camiasında kimin kimle gönül kırıklığı varsa, gönlü kırılan herkesten camianın bir ferdi olarak diğer ferdi adına özür diliyorum. Trabzonspor camiası gerek eleştirinin kalitesini, niteliğini yönetemediğimizden, gerek kongrelerde benim yakınım, benim arkadaşım anlayışıyla hareket ederek Trabzonspor duygusundan uzaklaşarak Trabzonspor camiası parçalanmıştır. Bugün Trabzonspor'un geçmiş başkanları, as başkanları ve yöneticileri hepsine sesleniyorum. Açık ve net bir şekilde söylüyorum ki eğer Trabzonspor'un geçmiş başkanları ve yöneticileri bir masanın etrafında toplanamıyorsa bunu konuşması gereken kişiler bizleriz. Trabzonspor camiasıdır. Bir an evvel Trabzonspor başkanlarının, as başkanlarının, yöneticilerinin Trabzonspor'u konuşmak, tartışmak, Trabzonspor'un içinde bulunduğu zamanı değerlendirmek, önündeki politikasını, vizyonunu tartışmak üzere barışı tesis etmek zorundadır. Azınlık çoğunluğu yönetemez. Dünyada gelişmiş ülkelerde, gelişmiş toplumlarda uygulanan ve tartışmaya kapalı bir şey vardır ki demokraside çoğunluk. Trabzonspor camiası da yapacağı bu yeni anayasayla bundan sonra politikalarını, sportif politikasını, ekonomik politikasını, efendime söyleyeyim hukuk politikasını, halkla ilişkilerle olan politikasını çoğunluğun kararıyla, yeni anayasayla zamana taşınma dediğimiz bir formatta yeniden tartışmalıdır. Bu konuda üzerinde çalıştığımız, şu an İstanbul'da bir grup hukukçu arkadaşımızın da yazımına başladığı bir çalışma yürütüyoruz. 6 yıldır Trabzonspor camiasının büyüklerini ziyaret ediyorum.
Eğer ziyaret etmediğim biri varsa bana cevap versin. Kapı kapı gezip Trabzonspor'un içinde bulunduğu durumu konuştuk. Ziyaret ettiğim insanlardan olumsuz bir cevap almadım. Ama ziyaret ettiğim insanların kırgınlıklarıyla, küskünlükleriyle karşılaştım. Onun için yeni anayasada daha barışçıl, hepimizi kucaklayan, yasakların kalktığı, bizi bir ve beraber yaşatacak yeni bir düzeye ihtiyacımız var. Ve bu düzüğü Trabzonspor'un ilgili kurulları değil, bu düzüğü Trabzonspor camiası, Trabzonspor delegasyonu yapmak zorundadır. Onun için TLG'ye sesleniyorum. Trabzonspor'a yeni bir anayasayı gelin yapın diyorum.